Kayseri'de kamyona arkadan çarpan otomobildeki dört kişi hayatını kaybetti, bir kişi ağır yaralandı. Sürücüsünün kimliği öğrenilemeyen otuz sekiz A G D dört yüz otuz dokuz plakalı otomobil, Kayseri-Niğde Karayolu'nun Saraycık Mahallesi mevkisinde otuz sekiz Bay üç yüz kırk iki plakalı asfalt yüklü kamyona arkadan çarptı. Kazada, otomobilde bulunanlardan üç kişi olay yerinde, bir kişi kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Ağır yaralanan bir kişi de hastaneye kaldırıldı.